Omurga darlığı vakalarında uygulanan mikro cerrahi yöntemi hastanın kısa sürede iyileşmesini sağlarken maliyeti de düşürüyor.
Rahat yürüyebiliyor muydun?
Yürüyemiyordum.
Yürüyemiyordum.
Yürüyemiyordum. Belimi tuta tuta böyle. E, sanki belimde bir deli.
Omurga darlığı daha çok kırk yaşın üstündeki kişilerde görülüyor.
Yaşla beraber omurganın dejenerasyonu harabetine bağlı olarak omurilik daralıyor. Omurilik daraldığı zaman da hastanın yürümesi bozuluyor. Ağrı, uyuşma, yani hastanın günlük yaşama katılması çok zorlaşıyor.
Mikro cerrahi yöntemi omurga rahatsızlıklarında başarılı sonuç veriyor.
Omurganın içinde omurilik, kafatasının içinde beyin var. Bu kemik yapılar daha hassas. Onun için de bu hassas bölgeye mikro cerrahi ile yaklaşım her zaman daha sağlıklı olduğunu düşünmekteyiz.
Burada e, hocamın e, hünerli elleriyle platinsiz çok rahat, çok güzel ameliyat oluyor. Hiç korkmasınlar.
Yöntem, vida ve platin kullanılan ameliyatlara göre hastanın daha çabuk toparlanmasını sağlıyor.
Hastanın e, hastanede kalış sürecini, iyileşme sürecini çok olumlu etkiliyor. Hastayı en kısa zamanda günlük yaşantısına kavuşturuyoruz.
Vida ve platinli ameliyatların daha çok travma vakalarında yapılması öneriliyor.
İTÜ Geliştirme Vakfı Okulları bünyesinde